Evet, kesinleşen memur maaş zamları ve emekli memur maaş zamları netleşti. Ama diğer taraftan beklenti ne? Onu da sizden dinlemek isterim.
Evet, ilk dört aylık veriye göre bazı netleşmeler var ama tabii ki gelecek olan iki ayda çok önemli biliyorsunuz. O iki aylık veriyle birlikte ancak biz net bir şey söyleyebiliriz ama bugünden baktığımızda aslında fotoğrafın bir kısmını görebiliyoruz. yüzde on üç nokta otuz altı emeklide, on iki nokta yirmi dokuzda memur ve memur emeklisinde bir artış oranı şu anda cepte. Bunlar cepte olan rakamlar Tarkan Bey. Bunun üzerine iki aylık daha enflasyon verisi geldiğinde tahminimizce yüzde on yediye doğru, on altılara doğru çıkan bir e, artış oranıyla karşılaşacağız gibi gözüküyor bugünden baktığımızda. Ama ben burada fark ediyorsanız eğer memur ve e, memur emeklisi ve S S K Bağkur emeklisinde bir fark var. Bir puana yaklaşık e, varan bir fark var. Bu farkın da ben hükümet tarafından kapatılacağını geçmiş dönemde yapıldığı gibi ve e, çünkü memur emeklilerinin özellikle e, biliyorsunuz ki seyyanen zamları muvazzaf olan memurlara yapıldı ama emeklilere yapılmadı. İşte onlar artıştan geçen e, artışta yüzde yirmi beş aldılar S S K Bağkur emeklileri ama on dokuz nokta otuz bir aldı memur emeklileri. Onlar zaten devamlı olarak geriye düşüş şeklinde bir e, artış yaşıyorlar. Burada ben bunun tekrar e, olmayacağını düşünüyorum ve eşitleneceğini düşünüyorum. Bu aradaki bir puanlık fark da nereden geliyor diye sorarsanız eğer o hesaplama yöntemiyle alakalı.
Nereden?
Yani S S K Bağkur emeklilerinde enflasyon farkı artı büyümenin yüzde otuzu gibi bir formül var. Ama memur ve memur emeklilerinde toplu sözleşme e, artı enflasyon farkı şeklinde bir formülasyon var. İşte bu ikisinin hesaplama yöntemi farklı olduğu için Tarkan Bey, orada bazen bazı yıllarda memurların daha fazla olabiliyor ki iki bin yirmi üçten yirmi dörde geçerken bu şekilde yaşamıştık. Ama iki bin yirmi dörtten yirmi beşe geçerken de tam tersi oldu. S S K Bağkur emeklileri daha fazla artış aldı. Memur ve memur emeklileri de daha düşük maaş aldı. Bazı yıllarda artı yönde, bazı yön, yıllarda eksi yönde bu şekilde olabiliyor. Bu fark da bundan kaynaklanıyor.